Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Project Zomboid'in 32. bölümüyle karşınızdayım. Zaman kaybetmeden oyunumuza geçelim. Ne yaptık en son? En son hatırladığım kadarıyla ayağımız yanmıştı. 31. bölümde ne yapmıştık? İnşaat malzemeleri getirmiştik ve ben korkmuştum. Korktuğum için de hızlı bir şekilde geri gelmiştim. Yanmıştık ya. Burası çok sıkıntı. <laughs> Burayı bir düzeltmemiz gerekiyor. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Elimizden geldiğince şu anda getirdiğimiz malzemelerle en azından bir alçı yapma fikrim var evimize. Umarım yapabiliriz. Yani yapabiliriz inşallah diye düşünüyorum. Şimdi yanlış hatırlamıyor isem alçı malzemesini hazırlamak için kovaya ihtiyacımız var. Kova da balkondaydı. Balkona bir gidelim. Kovamızı alalım. Diye hatırlıyorum, herhalde buradaydı kovalar. Hadi buyur, kovalar nerede? Heh, burada. Birini yanımıza alalım. Birazcık ağır diyor. Şu sırt çantamıza koyalım da. Da bunu da sırt çantamıza koyalım. Bunu da şöyle bir koyalım. Kirli bandaj diyor. Tamam. Kirli bandaj kalsın, temizleyeceğiz. Şimdi yavaştan gidelim, alalım malzemeleri. İçeriden başlarız herhalde. İlk katı yaparız. İkinci katı da inşallah zaman yeter bu bölümde. Bir tane alalım. İnanın unuttum bu arada nasıl yapıldığını. Suyla mı oluyordu? Bir bakalım. Evet, buradan oluyormuş. Su ve alçı dolu torba. Bir tane yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Bunun için fırçaya ihtiyaç vardı diye hatırlıyorum. Fırça yok mu? Var. Bir tane fırçamız var. Önce alçı yapacağız. Sonra boyama işlemine geçeceğiz. Ama boyayı en son yapmayı planlıyorum. Aa, elektrikler mi gitti? Ha. Şimdi alçı sıva. Şu şekilde yapabiliyoruz. Peki kaç birim harcıyor? Bir birim harcıyor. Yani her torba 10. Dur, ne yapıyorsun? Dışarıdan mı yapacak böyle? Niye böyle yaptı? Neyse, önemli değil. Önce alt katı bitirelim. Acaba yan tarafı yapmak için nasıl yapacaktık? Unuttum vallahi ya. Yalan değil şimdi. Bir dakika. Şöyle yapacağız. Ha. Dışarıdan yapsın. Sıkıntı yok. Dur. Yanlış yere gidiyoruz. Evet, burayı yapacaksın. Nereye gidiyor? Sebil olduğu için herhalde engel saydı. Kaç tane kaldı? 2 adet kaldı. Tamam. Sebilimize bir su koyalım. Hatta bandajı da temizleyelim aklımızdayken. Onu da şöyle bir koyalım. Sebile buradan bir su koyalım. Sebile diyorum. Kovaya bir su koyalım. Beyaz oldu. Tabii boya yapacağız. Şu an alçı var sadece. Yeteceğini zannetmiyorum bu alçının ama biraz iyileştikten sonra yeniden gider alırız diye düşünüyorum. Bu şekilde hazırlayabiliyor muyum? Evet, hazırlayabiliyorum. Evet kardeşim. Hı.
Orayı görmediği için şey yapmıyor. Alçı yapmıyor. Yani oyun sisteminde alakalı bir durum. Ya da dışarıdan yapabilir miyiz acaba? Deneriz. Mesela bir dakika. Şimdi bir şey deneyeceğim. Bir çık bakalım. Böyle daha hızlı gidiyor değil mi? Evet. Burası gözüküyor. Evet. Nasıl yapacağız burayı şimdi? Ha, dışarıdan yapmamız gerekiyor. Evet. Dışarıdan yaptığımız zaman ön tarafta sanki oluyormuş gibi bir durum var. Niye öyle yaptım ki? Aa. Klimadan dolayı. Klimayı bir sökelim o zaman. Hemen alçı sıvı yapalım. Klimayı yeniden takalım. Bunu da açalım. Aklımızdayken. Alçı sıvıya devam. 3 blok kaldı. Taşı şuraya koyabilir miyim? Bunu da buraya koyayım. Heh. Vallahi 2 paket harcadık. Sadece alt kat yani 3 hatta 3,5 paket falan sürecek. Tutacak daha doğrusu alt katın tamamını yapmak. Üst kata yapmak için en azından bize görünen kısım yani yan taraf, aşağı taraf daha doğrusu duvarlara doğru olan kısım. Buraya bir iskele tarzı bir şey yapmamız gerekiyor. Çünkü iç kısımdan yapamıyor ne yazık ki. Su yok değil mi? Karnımız da aç, işimiz de var, gücümüz de var. Dolduralım suyumuzu. Bütün binaların hepsini alçıyla mı yapacağım şimdi? Bütün binaları alçıyla yapacaksam bu zaten yetmez bize. Elimizdeki alçı malzemesi yetmez. Ama önce bir evimizi yapalım arkadaşlar. Sırayla. Sırayla önce evimizi bir yapalım. Şimdi buraları da yaparken şu kutular var. O kutular biraz bana engel olacak. Burayı da bir yapalım. İnşallah olmaz. Güzel olmadı. Sevindim. Burası niye böyle gözüktü? Ve sonuncuyu da yaptık. Tamamdır arkadaşlar. Aşağı tarafın, daha doğrusu ilk katın, giriş katın tamamıyla burası bak hiç hoş durmadı burası. Bura neden böyle oldu? Hiçbir fikrim yok. Giriş katın tamamını alçıyla kapladık. Şimdi üst kata bir çıkalım. Üst katı da yapabildiğimizi yapalım. Sonra şuraya arka tarafına iskele tarzı bir döşeme yapacağız. Bildiğimiz şu döşemeden bahsediyorum. Ne oldu lan? Bir anda hızlandın. Bunu da unutmamak lazım. Ayağımız yandı ya. Bunu nasıl düzelteceğiz bilmiyorum. Kırık kadar zor olduğunu biliyorum. Yanı önce bir temizleyelim. Kırık kadar zor geçtiğini biliyorum sadece. Umarım çok uzun sürmez. Dezenfekte de edelim. Çok açsın. Ve sargılayalım. Buraya koydum. Onları temizleyeceğiz arkadaşlar. Kaç? 17-18 torbamız var. Belki üst sunroof'ta da olabilir belki ama. Hatta biz şöyle ne ya, su yok ya. Ya bunları da almak istemiyorum. Bir anda tabii şu anda aralığında 9'undayız. Pardon. Evet, aralığın 9'undayız. O yüzden çok fazla da sebilleri kullanmak istemiyorum ama kullanacağız galiba bu gidişle. Aşağı katta yani Şeyiz çünkü yaralıyız. Yürüme mesafesini düşündüğüm için hızlı olsun diye direkt aşağıdan su içebilirim. Bunları da bir yiyelim bakalım. Toplam 160 gündür hayattayız. Maşallah. İyiyiz, güzeliz ama şuna bir su koyalım. Ama ne yazık ki, ne diyordum, ne yazık ki <laughs> ayağımız yandı. Ben bu seriye başlarken her şey başımıza gelir ama diyordum da şey geleceği de hiç aklıma gelmedi. Ayağımızın yanacağı da hiç aklıma gelmedi. Demek ki neymiş? Bu hayatta insanın başına her şey gelebilir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Merdiveni biz nasıl yapacağız? Yani merdivenin duvarı şu duvar. Neyse yapabildiğimizi yapalım da. Yapabildiğimizi yapalım. Hayır, dışarı çıkmıyorsun işte. Bak bu olmadı. Yo, yaptı. Güzel. Aslında ben aşağı in çık yapana kadar iki tane alsam daha mantıklı değil mi? İşte buralar var. Buraları nasıl yapacağız? Dur, önce bir su dolduralım bari. Bir tane yapana kadar iki tane doldursam. Ver abi şunları ya. Ver abi. Bir dakika abi. Biz neden böyle git gel git gel git gel yapıyoruz ki? Havada eksi 11 dereceymiş maşallah. Neyse doldur. Su sebili de 174 litre su var şu anda. Yıkama diye kardeşim doldur. Bunların hepsini bir doldur bakalım. Tamam, 3 tane almamıza gerek yok. Direkt yerden burada hazırlarız. Yukarıda gider hemen alçı işlemini yaparız. Hepsini yapsın. Bunu da yap. Ben hatırlıyorum oyunun en başındayken kovaları alma sebebim de buydu. Ama neden bir tane kovayla ben bu işlemi gerçekleştirmeye çalışıyorum ki? Yalan değil arkadaşlar. Bazen beyin duruyor abi. Normal. Şu merdivenin altına geçiş var mı? Umarım vardır. Yok. Hadi buyur. Tamam hadi buradan yaptın. Burayı nasıl yapacağız? Okey. Tamam. Tamam. Evet oldu. Ha, burayı nasıl yapacağız? Şimdi düşünüyorum. Burayı kırabiliriz de. Yani öyle bir şey de yapabiliriz. Burayı yapabiliyor muyum? Burayı yapıyor. Ama burayı yapmıyor. Düşünüyorum. Peki zemin yapamam ki oraya ama abi. Arkadaşlar orası kalacak o zaman. Yapacak bir şey yok. Ne yazık ki. Orası kalacak. Hatta şurası da bile kaldı. Keşke evi yaparken o işleri de yapsaydım. Bu işleri yani. Tamam, burayı hallederiz bir şekilde. Zaten burayı kıracağım mecburum da. Sökmemiz lazım. Klimayı bir sök bakalım. Şimdi sadece şu dış kısım kaldı. Şunları bir şöyle bir eşyaya bir yerleştirelim ki görelim. Bunun boş olduğunu zaten biliyoruz. Klimayı da bir takalım tekrardan. Dur. Hayır, yanlış yaptım. Yerleştir.
Keşke kapıyı da boyasa. Yani ekstra bir şey söylesek de hani kapıyı da boyayabilir misin falan tarzı. Çok tatlı olabilirmiş aslında. Vallahi arkadaşlar direkt bir tane mısır gevreği yiyorum. Benim kilo da almam lazım. Bunun öncesinde base yapıyoruz derken çok kilo kaybettik. Hadi neyse sonra yaparız, hadi sonra yaparız diye diye 76 kiloya kadar düştük. Yani bizim bunlara bir dikkat etmemiz lazım. Yalan değil. Bu arada ne zamandır da Project Zomboid oynamıyorum. 31. bölüm en son yükleyeli oldu bir hafta. Belki daha fazla. Veya daha az. Hatırlamıyorum valla. Unutmuşum da oyunu. Biraz uykusuzluğumuz da var. Şöyle yapalım. Uyuyalım arkadaşlar. Uyandığımızda bir ağaç kesmemiz gerekiyor. Balta vesaire. Onları bir alacağız. Ondan sonra 3 saat uyuduk. Güzel. Baltamızı alalım arkadaşlar. Sanki benim burada bir yerde, şurada bir yerde, şu kutuda herhalde, tam net hatırlamamakla birlikte kalasım vardı. Ya ben bir yere buraya mı atmıştım yoksa? Yoksa şunun içinde miydi? Kalasım vardı diye hatırlıyorum. Çivim zaten var benim üzerimde. 9 tane de yeterli. Yoksa bir ağaç kessem yeterli mi? Yeterli, evet. Evet, kalasım var ama bir tane var. Sanki böyle daha mı hızlı yürüyor? Böyle daha hızlı yürüyor sanki. Aslında her zaman bu durumlar için evimizde kalas, kütük bunları biriktirmemiz lazımdı aslında. Ama ne yazık ki yapmadık. Yapmadık. Buralarda zombi olacağını düşünmüyorum. Baktım yine şöyle etrafa. Şu ağacı kessem yeter. Ama biz ne unuttuk? Balta unuttuk abi. Balta balta. Balta unuttuk. Testeremiz varmış. Tamam, güzel. Bandajı bir yıkamamız lazım. Mermimiz de var. Güzel güzel, tamam. Ya burası da çok güzel ya. Gerçekten güzel. Herhalde şuradaydı baltalar. El baltası. Yeterli ya, el baltası. Bir tane el baltası alsak yeter. İnelim arabamıza. Ve gidelim. Kapı açık kalsın. Kimsenin geleceğini zaten zannetmiyorum. Şuraya şöyle bir geçelim. Ağacın arkasına da bakalım. Kimse yok gibi. Burada da bir kütük varmış. Onu da keseriz. 3, 6. Tahminimce buraya bir 8 tane falan gidecek. Hızlandırdım zamanı.
Buralarda ağaçlanmaya başladı. Ya ağaç değil de daha doğrusu canlanmaya başladı diyeyim buralarda. Normalde buralarda böyle o tarz şeyler yoktu. Kapatalım abi. Şu rüzgar sesi beni çok şey yapıyor. Korkutuyor bu arada. Şimdi ne yapacağız? Burayı kıracağız. Sonra buraya. Tamam. Tamamdır. Güzel oldu ama. Aslında alçılı bile kalabilir biliyor musunuz? Yani boyamamıza bile gerek kalmayabilir. Çok tatlı duruyor. Bunun herhangi bir etkisi yok bu arada. Bilginiz olsun. Zombileri tutmak için falan değil. Bu tamamıyla görsellikle alakalı. Bu oyunda ne yaparsanız yapın sizin craftlamış olduğunuz bina olur, duvar olur fark etmez. Zombiler bunların hepsini kırabiliyor arkadaşlar. Kendi yaptığınız her şeyi zombiler kırıyor. Bilginiz olsun. Şunu bir sök bakalım. Niye sökmüyorsun? Sebep? Tamam, bunu sök. Aa, elimde bu var diye ile alakalı değildir herhalde. Sen ciddi misin? Neden sökmüyorsun? Anlamaya çalışıyorum. Bunun sebebi ne olabilir? Çekicimiz var ama. Zaten sök dediğimiz zaman da gösteriyor yani. Abi yapma, gözünü seveyim bak. Şuradan merdiven yapmak istemiyorum ya. Merdivene ne istiyor şu anda? 15 kalas istiyor. 6 tane 9 tane var. Çivi önemli değil de. Ya abi yapma, gözünü seveyim ya. Neden sökmüyorsun? Baga mı girdi acaba? Bir dakika, yeri söküyor mu? Bak bunları söküyor. Kapıyı söküyor mu? Söküyor. Bunları sökmüyor. Bunlar sökülmüyor muydu ya? Ben mi yan... Tamam. Tamam. Demokraside çareler tükenmez. Balyozum nerede benim? Benim balyozum vardı. Ya şu yazılar gerçekten güzel olmuş olsaydı buraya da mesela şey yazacaktım. Hani çalışma değil de hırdavat tarzı mesela yani. Bütün her şeyimiz burada anlamında bir şey yazacaktım ama çok kötü duruyor. O yüzden bir şey yazmaya da gerek duymadım. Evet. Evet. Çok güzel. Çok iyi abi. Üstte misin? Ha, üstteymiş, tamam. Kaybettik sandım. Bir de su içelim. Gelmeye geldik ya. Şunların hepsini bir temizle. Bunu doldur. Kantin. Kantinin zaten direkt 4'te 1'i bitmiş. Yiyecek tamam. Dediğim gibi 32. bölümde tamamıyla yaşadığımız yerin alçısını yapma gibi bir planım var. Eğer yetişirse boyama işlemini de yapabilirim. Yetişirse tabii ki. Yetişir mi yetişmez mi bilmiyorum. Bölümlerimiz eskisi gibi 1 saat 1,5 saat olmayacak arkadaşlar. 30 ile 40 dakika arasında olmasını düşünüyorum artık. Kırarız böyle biz de. Aynen öyle. Hiç zorlamaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar bizim sebep kalaslara. Okey. Bunu sırtımıza bir alalım. Acaba bunlar var diye mi olmadı? Anlamadım. Ama bunlar da olmadı değil mi? Kırılmadı yani. Şimdi inşaat nerede inşaat? İnşaat, inşaat, inşaat. Hah, gördüm. Zemin. Şuraya bir yap bakalım.
Burada birazcık yavaş hareket edeceğim. Çünkü düşersek ayağımız kırılabilir. Bir de onunla uğraşmayalım. Zaten yanık var. Şimdi kaç kalas ister? 3, 4, 5, 6, 7 tane istiyormuş. Tamam. 2 tane de kalasla fazla hatta. Sonra bunları da sökerek geleceğiz. Ama sökmeyeceğiz. Boyama işlemi de yapacağımız için sökmeyi düşünmüyorum. Bu arada dış kısmı boyamayı düşünmüyorum. Sadece iç kısımları boyayacağım. Umarım boyamız yeter. Boyadan ziyade şu kovaları bir alalım. Bir tanesi yeter aslında. Bir tanesi yeter. Sıvayı yap bakalım. İskele mantığı yani arkadaşlar. Başka türlü ne yazık ki burayı yapamıyoruz. Tamamdır. Elimize kolumuza sağlık. Ben şuradan bir balkona geçeyim de. Elimize kolumuza sağlık. Bunlar bir kalsın bakalım burada. Bunun az kaldı ama olsun. 3 parça 3 parçadır. Kovayı da buraya attım. Kapıyı da bir kapattım. Şimdi ben üst katı maviyi düşünüyorum. Aşağı taraf tabi var mı bilmiyorum ki, bakalım hangi boyalarımız var. Ama aşağı katla, yani giriş katla mutfak tarafındakinin renklerinin farklı olmasını düşünüyorum. İstiyorum daha doğrusu. Ne renkler var? O bayağı da toplamışız ya. Mavi. Cam göbeği. Bak cam göbeği kesin yaparım. Cam göbeği şeye güzel gider. Mutfağa güzel gider. Hatta hepsini alayım. Yetmez falan. Aşağı tarafa da turuncu mu yapsak? Kahverengi. Boğar ama kahverengi de. Gri de boyar. Boğar. Boyar diyorum. Sarı biraz şey olur. Cırt olur. Turuncu. Aa, turuncu bir tane varmış. Dur şimdi öyle bir şey yapmamız lazım ki. Turkuaz. Hadi aşağıya da turkuaz yapalım. Ya da aşağıyı cam göbeği yapıp yukarıyı turkuaz yapabilirim. Bilmiyorum. Bakacağız. Aynı renk geçişleri gibi. Yakın yani. Birbirine çok yakın renkler. Şimdi nasıl boyuyoruz? Kuru kafa. Hayır ya, normal. İşaret değil ya. Ha. Aşağıyı cam göbeği yapalım arkadaşlar. Güzel. Bir de şeye bakayım. Vallahi bir fark göremedim. Yani vardır tabii ki ama çok az yani. Düşük bir, çok belirgin bir fark yok yani. Niye içeri girip dışarı çıkıyorsun oğlum ya? Tabii her boya içinde, boyama içinde. Bu ikisi zaten sıkıntıydı abi. Bir bu taraf bir bu taraf. Tabii renk farklılıkları var gibi duruyor. Ne yazık ki oyun hala o iyileştirmeleri yapmadı. Ya da bir kat daha yapınca düzeliyor mu acaba? Deneyelim mi? Yok. Düzelmiyormuş. Şu geçişler ne yazık ki oluyor. Belki bunu da zamanla düzeltirler. İnşallah düzeltirler. Çok daha tatlı durur. Bir de burayı yapacağız. Bir de burayı yapacağız. Tamam. Dışarıyı yapmıyorum dediğim gibi. Sadece iç kısım. Dışarı alçıda kalabilir. Ya da siyah da yapabiliriz bak dışarıyı. Ama siyah yeter mi ki?
Aa, zaten bitti. Tam yetti hatta. Yani tam derken bir tane kaldı. O da zaten yer kalmadı. Buraları da şey yapalım. Turkuaz yapalım. Turkuaz. Umarım turkuaz yeter ya. Dış kısmı da balkon kısmında farklı bir renk yapalım isterseniz. Tabii turkuaz yeter mi onu da bilmiyorum. Umarım yeter. Kaç tane kaldı? 13 kaldı. Yeter yeter. Şu geçişler çok sinir bozuyor. Yani alçı yapmışız yani. Normalde artık iki perdenin birleşme noktası gözükmemesi lazım. Çünkü neden? Alçı yaptık zaten abi. Oldum olası. Ya o geçişler kapanmış olması lazım mantıken. Ama ne yazık ki oyunda gözüküyor. İnşallah yakın bir zamanda yeni bir güncellemeyle bunu da düzeltirler. Umarım. Tamam. Boyalarımızda zaten şurası da var. Evet bak burayı unutmayalım. Şurası kaldı ya. Ona canım çok sıkıldı ya. Neyse. Turkuaz'a da güvenmeyelim arkadaşlar. Bitmiş zaten. O yüzden şöyle bir atalım bakalım. Belki de kat yapıyordur. Bir fark yok değil mi? Hiçbir fark yok. Cam göbeği neyse. Bu şey yapmayalım. Tamam. Peki şu an bunda ne craft? Neyse. Bir şey craftlayamıyormuşuz. Dışarıdan bir boya daha alacağım. Balkonu boyamak için. Balkona da arkadaşlar ne gider? Beyaz zaten alçı rengi. Beyaz yapmaya hiç gerek yok. Sarı değil de turuncu böyle. Ya da kahverengi de olabilir. Açık kahverengi. Açık kahverengiyi aldım. Bunu da attım. Bunu da attım. Kaç boya atabiliriz? 4 boya. Dur bakalım orada 4 var mı? Fazla var sanki ama. Bir saniye. Gözükmüyor ki. Neyse bu olmazsa eğer, çünkü 4 kat atabiliyorum. Bu olmazsa eğer başka bir şey alalım yanımıza da bir daha aşağı inme şeyimiz olmasın. Kahverengi. Açık kahverengi olmazsa kahverengi. Birazcık ağırlık taşıyoruz. Ne yazık ki balyoz falan da var ya sırtımızda. Evet bunları sırtımıza koyalım. Bunu şöyle koyalım. Abi bunlar bile ağırlık yapıyor. Sırtımıza alalım şimdilik de. 1, 2, 3, 4, 5. Olmuyormuş. Neyse yapacak bir şey yok. Normal kahverengi yapıyorum o zaman. Bölüm bitirme alarmıydı bu da.
Burayı da bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi videoların artık çok uzun olmasını istemiyorum. O yüzden artık 30 dakikayla 40 dakika arasında olmasını planlıyorum videoların. Belki biraz daha uzun da olabilir. Bilmiyorum. Bakacağız. Ben yanlış yaptım. Bu duvar beyaz. Burası neyse farklı olsun ya. Da burası neden böyle beyaz? Bura neden beyaz? Bunun bir sebebi var mı? Hadi buyur. Çok kötü oldu ya. Arkadaşlar. Çok kötü oldu. Ben beyazı alacağım yine. Beyaz boya var ya. Tabii inşallah beyaz boya alçı rengindedir. Kemik rengi olabilir. Kırık beyaz derler çünkü ona. Kırık beyaz falan olabilir. İnşallah öyle gözükmez. Umarım. Umarım iyi gözükür. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Beyazın birini aldım. Aklımızdayken de şu çöplerimizi de atalım. Acıktım. Farkındayım. Arkadaşlar bazılarınız takılıyor buralara. Farkındayım ama şu an işimiz var. Ne yapabilirim? Dur, ne yapıyorsun? Balyoz oraya atılır mı? Hızlandırdım. Balyozu da yerine bir koyalım. Çünkü bazen gerçek hayatta bir hafta sonra falan giriyorum. Bazı günler. Neyi nereye koydum unutuyorum. Her şeyin yeri belli olsun. Bir kere hiç unutmuyorum. Bu Fall Battle'ı bir yere koymuştum. Bulamamıştım bir ara. Yani 10-15 dakika bir gezmiştim her tarafı. Tabii ilk bölümlerde. Yani ilk bölüm derken 10 küsür falandı bölümler. Ondan beri düzenli olmaya çalışıyorum. Tabii yapabildiğimiz kadar. Düzenli de değilim aslında. Biraz karışık ev ama. Aa, harbi mi? Bak burada unutmuşuz bak. Kalasım var benim. Aa, bu kalasla alakalı değil. Arkadaşlar laminant yok. Kalas var orada. Nasıl yapacağız yoksa? Kalas olmama ihtimali var mı? Laminant yok orada. Bakın bunlar da artık çürümeye başladı. Bunları değiştirmemiz lazım diyeceğim ama her ev çürüyor şu anda. Vallahi nasıl yapacağız bilmiyorum. Evimizi birazcık temiz tutmaya çalışıyoruz. Yani tamirat gerektirmeyen iş... Aa, çok güzel. Beyaz ay, beyaz aynı. Tamirat gerektirmeyen işler yapmaya çalışıyorum. Mesela laminant zaman geçtikçe... Oğlum nereye gidiyorsun ya? Ha, zaman geçtikçe çürümeye başlıyor, öyle anlayın. Ha, içeriden mi yapıyor? Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Beyaz boyamız da var. Yiyeceğimiz var mı? Böyle bisküvi falan filan tarzı var aslında bisküvimiz ama. Bir taze pişmemiş turna balığı. Bunu bir sana zahmet kardeşim. Şuraya bir at be. Çok aç. O olurken de bir de sigara iç bakalım.
Arkadaşlar direkt yiyorum. Hiç bir şeye katayım edeyim falan hiç gerek yok. Bu tahminimce bizi doyurmayacak. Yani tam doyurmaz. Yani tahmin ettiğim gibi kilo vermişizdir. Veriyoruz hala. Taze donmuş bisküvi ama ona şu anda böyle bir şey yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. Hafiften açalım. Şu an don. Donmuş şu anda ve şu anda çözüldü. Ver kardeşim. Aynen öyle. Ye sen ye. Yemekten patlayacak duruma gelene kadar yiyorum. O ki tamam. Kilo vermeyi durdurdum şu anda. Bir iki tane daha yersem herhalde kilo almaya başlar. Hafifçe doymuş. Hadi bunu da ye bakalım. Spor da yapamıyorum. Yani aslında yapabiliyoruz ama adamın ayağı yanmış. Şimdi spor yaptırmak da istemiyorum. Oğlum çok bisküvi yedin ya. Doymuş. Seni yemekten patlayacak yapacağım. Ondan sonra da yatacağız. Tamam. İyice doymuş. Daha da yiyemiyoruz zaten. Tamam bu da üzerimizde kalsın. Boya fırçası hep sırt çantamda kalsın. Lazım olacak gibi duruyor. Hatta durmuyor. Lazım olacak yani. Bu kesin. Gidelim. Biraz hızlandı mı adam? Bak gerçekten az önce sanki hızlı gibiydi. Ah be. Bir gün umarım kardeşim. Bir gün umarım bu düzelecek. Hadi uyuyalım. Şunu da kapatalım şöyle. Bölümümüzün sonuna gelelim arkadaşlar. Birazcık şey oldu. Yavaş oynadık. Artık dediğim gibi bu şekilde oynayacağız. 1,5-2 saatlik videolar en azından bir süre olmayacak. Yarım saat ile 40 dakika, bilemedin 45 dakika maksimum seviyede video uzunluğunu tutmayı hedefliyorum. Bugün ne yaptık? Hemen bir özet geçelim. Evimizin alçısını yaptık. Evimizin boyasını yaptık. Bence yeterlidir. Eczanenin ve deponun depo, eczane ve araba tamirat hanenin hemen yapmayı planlamıyorum. Ha belki depo ve eczaneyi yapabilirim. Evet, çünkü yakın yani, bir de hızlı hızlı gider gider gelirim ben. Hemen bunları yapabiliriz bundan sonraki bölümde. Ama kesinlikle şey yapmayı düşünmüyorum. Araba tamirathanesini yapmayı düşünmüyorum. Tabii siz göremiyorsunuz şu anda, ben varım <laughs> kameranın orada. İnşallah zevk alıyorsunuzdur. Kendinize şimdilik iyi bakın. 33. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.